DJ daha önce salsa gecelerinde çalmış mıydı? Çok iyi. Peki böyle şarkılar arasında tarzdan tarza geçiş yapabiliyor mu kolayca? Süper. Ya benim bir de böyle eskilerden kalma bir listem vardı. Onu vereyim ona. Tamam. Tamamdır, görüşürüz. Eyvallah.
Ay Fatoş yine yakmışsın ortalığı. Çok güzel olmuş ya.
Değil mi ya? Vallahi bu sefer ben de çok beğendim Alya. Hatta sana vermesem mi diye düşünüyorum yani.
Yok ya. Bir kere vermem artık. Bana verdim. Benim bu. Ödemeyi nasıl yapıyoruz?
Aman saçmalama ya Alya. Kumaşı aldın zaten. Onun dışında bir borcun yok.
El emeği göz nuru ne olacak peki?
Sen ilk albümünü çıkarıp ünlü ol. O zaman ödersin borcunu.
Sen benden hiçbir zaman para almak istemiyorsun demek ki. Ne albüm var ortada artık ne de çıkacak bir sahnemiz var.
Alya, Deniz'in orası ne oldu?
Deniz'in mekanı... Yani ben artık orada sahne almamaya karar verdim. Yani son olanlardan sonra iyi bir fikir değil galiba.
Ya anlıyorum tabii zor ikinizin durumu. Ama siz her şeyden öte çok iyi arkadaşsınız. Birbirinizi çok uzun zamandır tanıyorsunuz. Her şeyi çözebilirsiniz. Kaçmak neyi halledecek ki?
Alyacığım sen Nazlı'nın dediğini yap, yaptığını yapmama, tamam mı?
Fatoş.
Ne oldu ki?
Ay sana böyle akıl verdiğine bakma ya. Kendi gitti bu sabah istifa etti.
Nasıl yani Ferit'in evinden?
Sen onu dinleme Alya. Bu durum çok başka, bizim durumumuz bambaşka.
Nasıl başka ya? Bayağı da aynı yani. O Deniz'in yanında çalışıyordu, sen de Ferit'in... Aa. Tabii yani farklı sonuçta siz birbirinizi önceden tanıyordunuz. Ama onlar birbirlerine iki yabancı değil mi? Siz...
Biz Ferit Bey'le birbirimizden çok farklıyız Alya. Yani açıkçası çalışırken zorlanıyordum. Hem şahsi bir mutfakta ne kadar deneyim kazanabilirim ki? O yüzden şansımı profesyonel mutfaklarda denemeye karar verdim.
Tabii canım sonuçta onlar daha önceden tanışıyorlardı. Ama siz birbirinize iki yabancıydınız yani. Onların anlaşabilmesi daha normal.
Yani aslında bence çok yakışıyordunuz. Yani yakışıyordunuz derken ikiniz de işinizi seviyorsunuz, disiplinlisiniz. Birlikte de iyi çalışıyordunuz.
Yok, böylesi daha iyi.
Hem pardon da sen böyle işi nereden bulacaksın bir daha? Ya Fatoş bir şey söylesene.
Biz karışmayalım istersen Alya'cığım. Sonuçta o koskocaman şef değil mi? Kendi kariyeri için en iyisi ne olduğunu o karar verir.
Sizin muhabbetinize doyum olmaz. Ben gidip hazırlanayım, Japonca kursunu ihmal etmeyeyim daha fazla.
Elbise çok güzel olmuş.
Abla, abla. Abla. Mendil ister misin?
Efendim?
Mendil ister misin?
Yok canım sağ ol.
Ya abla ya.
Ne oldu?
Deniz abi senden özür diliyormuş. Tekrardan da sahneye çıkmanı istiyormuş.
Nerede bu Deniz abi?
Orada.
Tamam teşekkür ederim canım.
Ya biz aslında böyle anlaşmamıştık. Benim yerimi söylemeyecekti, sürpriz olacaktı ama.
Pazarlıklar zorlu geçmiş anlaşılan.
<laughs> Evet ya. Ben iki paketi hallederim diye düşündüm. Ama özel isteklere zam gelmiş. Dün gelmemişsiniz provaya.
Gelmedik. Yani çocuklara daha söyleyemedim. Sesim kısık dedim.
Alya lütfen. Grubu da al, mekana geri dön.
Deniz bu hiç iyi bir fikir değil.
Bak seni çok kırdım. Farkındayım. Özür dilerim. Hem orası sadece benim mekanım değil. Senin, sizin, hepimizin mekanı. O mekanın seninle birlikte bir anlamı var benim için. Hem ben seni dinlemek istiyorum ya. İnsanlar seni dinlemek istiyor. Kendine bunu yapma lütfen. Emeklerine, emeklerimize yazık etme. Sen zam falan mı istiyorsun acaba ya? Bu az solist tripleri dedikleri şey bu mu tam olarak? Tamam ya, yaptıracağım. Afişte en üstte yazdıracağım ismini. Kulisin kapısına böyle kocaman bir yıldız yaptıracağım, altına Alya yazdıracağım. Hatta kulise altın varaklı bir tuvalet de yaptıracağım ya. Ben gazinocular kralı olarak az solistimi geri istiyorum. Bak Alya, eğer geri gelmezsen kendi topuklarıma sıktırtırım.
Sana hayır demek çok zor.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
İlk avans ödemenizi de mendille yapıyorum.
İyi avans.
Yani alçak gönüllü.